Herkese merhabalar. Bugün önemli haberlerle Medigündem'de birlikteyiz. Şimdi ilk haberimiz, bildiğiniz gibi daha önce personel ayrılışlarıyla ilgili bir takım kısıtlamalar getirmişti Sağlık Bakanlığı. Bu kısıtlamalarda hafif de olsa gevşemeye gitti. Özet olarak söyleyeceksek şunlar. Birincisi, 30 Mart'tan önce atananların göreve başlamalarına artık izin verilecek. Bildiğiniz gibi 30 Mart'tan önce ayrılanlara izin verilmiyordu. Herkes yerinde sabit kalsın denmişti. Şimdi biraz vakaların azalması ve sağlık sisteminin önündeki engellerin kalkması nedeniyle böyle bir izin verildi. Emekli olanların ayrılışlarına müsaade edilecek. Mazeret atamalarının bir kısmı dikkate alınacak. Tamamı değil ama birçoğunun mazeret atamalarına başvuru yapmaları gerektiği Sağlık Bakanlığı'na onların değerlendirileceği kaydedildi yeni bir yazıyla. Personel her ne sebeple olursa olsun görevden çekilme talebine personelin izin verilmeyecek. Bu önemli. Yani istifalar falan öyle bir şey yok. Yıllık izinler amirlerin inisiyatifiyle kullandırılacak. Diğer taraftan TUS ve yan dal uzmanlarını kazananların ayrılışlarına izin verilecek. Tabii ki bunun dışında uzmanlık sınavını bekleyen asistanların bir takım dertleri var. Onlar da bize ilettiler. Onlar da biz bir kez daha buradan duyurmuş olalım. Onlar da açıkçası bunun gündeme gelmesini ve bir sonraki yan dal sınavına katılabilmek için bu durumun göz önünde bulundurup uzmanlık sınavlarının yapılmasını istiyorlar. Bakanlıktan böyle bir ricaları var. Şimdi bir diğer konu aslında ilk başta bu salgın başladığında tabii ki ek ödemeler tavandan verilecek diye bir cümle sarf etmişti Sağlık Bakanı. Bununla ilgili birçok tartışma çıktı. Yani hem hekimler arasında hem hemşireler arasında hem yardımcı sağlık personeli arasında birçok tartışma çıktı. Bu tartışmaların bir kısmı basına da yansıdı. Özellikle sosyal medyada hemşirelerin kendi aralarında işte orta öğretim, lisans gibi ayrımlarla bir takım tartışmaları yer aldı. Diğer taraftan hekimler arasında işte Kovid polikliniğinde yer alanlar, yer almayanlar diye birçok tartışma yaşandı. Bize de bunlar geliyor. Görüntülerini izliyorsunuz. İbn Sina Üniversitesi, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin İbn Sina Hastanesi'nin önünde çekilmiş. Sağlık Emekçileri Sendikası tarafından özellikle yardımcı personele, hasta bakıcıya, temizlik personeline, çünkü onlar da orada görev yaptılar.
Ek ödemelerle ilgili sıkıntıları dile getirildi. Diğer taraftan bu konuyla ilgili üniversitedeki hemşirelerin gerçekten büyük bir sorunu var. Devlet hastanesindeki hemşireler kadar almıyorlar. Tabii ki Sağlık Bakanlığı'na bağlı değil üniversitedeki çalışan hemşire arkadaşlarımız ama sonuçta Covid polikliniğinde çalışıyorlar. Covid yoğun bakımında çalışıyorlar. Ama buna rağmen 300 lira gibi bir rakam onlara şey görülmüş. Yani bunu dile bile getirmek aslında çok saçma ama yani 300 lira birçok hastanede hemşire arkadaşlar biliyoruz ki o şeyleri, koruyucu malzemeleri bile kendi paralarıyla satın aldılar. Onlarla ilgili sıkıntıları da buradan bir kez daha dile getirmiş olalım ve üniversite hastanelerindeki hemşire arkadaşların özlük haklarının düzeltilmesiyle ilgili buradan sadece Sağlık Bakanlığı'na değil Yüksek Öğretim Kurumu'na da büyük işler düştüğünü buradan bir kez daha belirtmiş olalım. Şimdi bir diğer konumuz Tufan Tükek, Çapa Tıp Fakültesi'nin dekanı. Tabii ki tıp fakülteleri arasında çekişme yıllardan beridir var. Bu çekişmeler işte Çapa, Cerrahpaşa, Ankara Tıp, Hacettepe, Gazi, İzmir'den 9 Eylül, Ege, yani böyle bir çekişmeler var. Pandemi sürecinde de tabii ki bu çekişmeler, tatlı çekişmeler diyelim, devam ettiler. Devam etti. Tufan Tükek özellikle hem Cerrah, yani Çapa'nın dekanı ama hem Cerrahpaşa hem Çapa bu süreçte gerçekten biraz ayrıldılar. Çünkü İstanbul'da vakalar çok yoğundu. Tedavileri kendi cesur adımlarıyla beraber çok güzel uyguladılar ve bu Türkiye'nin şeyinde de bir fark yarattı. Fark yaratmış oldu. Onu da buradan biz belirtmiş olalım. Şimdi Tufan Tükek'in özellikle Çapa'da nasıl başarılı olduk diye gazeteye demeçleri var. Onlardan biraz bakalım isterseniz. Yani bu Covid sürecindeki başarılar, yani hangi nedenlere bağlanıyor? Tufan Tükek hocamız diyor ki süreçte en kritik hamle Favipiravir'in çok erken dönemde hastalara verilmesi oldu. Favipiravir birçok ülkede yoğun bakım hastalarına veriliyor ancak yoğun bakım sürecinde virüs yapacağını yapmış oluyordu. Hastanemizde test sonuçlandıktan hemen sonra hastalara antiviral Favipiravir verdik ve başarılı sonuçlar elde ettik diyor. İlk madde olarak bunu sıralıyor. Yani Favipiravir'in erken başlaması. Bunun dışında ilk vakalarda gördüğümüz yaygın trombotik süreç nedeniyle heparin ve dipiridamol uygulaması ilk olarak bizim tedavi algoritmasına eklediğimiz bir yöntem oldu. Yani çünkü hastaneler Bildiğiniz gibi bilim kurulu var. Bilim kurulu algoritmalar oluşturuyor. Tabii ki bu bilim kurulu algoritmalar oluştururken bilim insanlarının, özellikle tıp fakültelerindeki hocalarımızın tecrübelerinden de faydalanıyor. Tedavi algoritmalarını eklendi ilk olarak Çapa'da. Onun dışında bilim kurulunda tedavi algoritmasını eklediğini görüyoruz. Şimdi bir diğer şey, bir diğer fark yaratan üçüncü madde ise elimizdeki yüksek akımlı oksijen sistemlerini 4 katına çıkararak yoğun bakım öncesi hastalara uygulama fikri de yine üniversitemiz tarafından önerilerek bakanlığın protokolüne alınmış bir uygulama oldu diyor Tufan Tükek hocamız. Günde 12.000'den fazla PCR testi, hastanemizde şimdiye kadar 12.000'den fazla PCR testi yapıldı demiş. Günde ortalama 600 test yapıyoruz. ABD ve İsviçre merkezli iki firmadan %100'e yakın doğruluk payı olan antikor testlerinin gelmesini bekliyoruz demiş. Şimdi bir dördüncü olarak ise erken uygulamada hidroksiklorokini saymış Tufan Tükek Hoca. Romatoloji hocalarımız bu ilacın etki göstermesi için erken verilmesi gerektiğini belirterek uygulama boyunca olumlu sonuçlar elde ettik. Erken dönem hidroksiklorokin tedavisi Sağlık Bakanlığı protokolüne girdi demiş. Tabii ki hidroksiklorokinle ilgili yeni yayınlarda bir takım sıkıntıların olduğunu da eklememiz lazım. Yani bu %100 etki eden bir durum değil. Özellikle JAMA ya da BMJ'de yayınlanan yeni bir makalede hidroksiklorokinin fark yaratmadığıyla ilgili de geniş serilerde olduğunu söylüyoruz. Ama tabii ki bu uygulamalar özellikle Çapa'nın, Cerrahpaşa'nın, Ankara Tıp'ta da uygulanmıştır. Tabii ki bu dönemin sessiz kahramanları vardır. Hem bilim kurulunda, çünkü bilim kurulunda birçok kişi bildiğiniz gibi ekranlara çıkıyor ama ekrana çıkmayan, arka tarafta çalışan, en azından bizim de tanıdığımız birçok hocamız var. Sessiz çalışanlar da bu tedavinin, Türkiye çünkü tedavi açısından başarılı gibi gözüküyor. Bu başarının arkasında parmağı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bir diğer haberimiz D vitamini. D vitamini ile ilgili tartışmalar zaten son 8-10 yıldır sürekli gündemde tutuluyor. Bu D vitamini tabii ki vatandaş açısından da çok ilgi gördüğü için bir takım zararlı etkiler, yani intoksikasyonlara giden etkiler gözlemleyebiliyoruz. Ama D vitamini ve pandemi, yani Covid sürecinde nasıl bir fark yarattı? Bununla ilgili yeni yeni araştırmalar çıktı. 3 tane araştırma var. Bunlardan bir tanesi şimdi Illinois eyaletinin Northwestern Üniversitesi'nde bir grup araştırmacı tarafından yapılıyor.
Covid-19 kaynaklı yüksek ölümlerin görüldüğü İtalya, İspanya ve İngiltere gibi ülkelerdeki ölüm vakalarında D vitamini seviyelerinin diğer ülkelerdeki vakalarla kıyaslandığında daha düşük olduğu tespit edilmiş. Bu raporda deniyor ki analizimiz Covid-19'a yakalanmayı engellemese de D vitamini yeterli hastaların ölüm oranlarını yarı yarıya daha düşük olacağını ve komplikasyonların azaltılabileceğini gösterdi diyor. Tabii ki şu anda D vitaminin eksikliğinin tüm dünyada bir pandemi olarak da görüldüğüne ait görüşler var. Yani Türkiye dahil olmak üzere tüm dünyada D vitamini seviyelerinin az olduğu insanlarda böyle bir görüşte yaygın olarak kabul ediliyor. Araştırmada Covid-19'a karşı daha savunmasız olan Afro-Amerikalılar ve vitamin eksikliğinin yaygın görüldüğü yaşlı hastalar için D vitamini takviyesinin şimdilik ek tedavi olarak kullanılabileceğini belirtiliyor. Yani riskli gruplarda D vitamini verilebilir. Bununla birlikte raporda virüse karşı tüm insanları D vitamini almaya yönlendirmek için henüz erken olduğu, vitaminin doğru dozda alınmazsa yan etkilerinin bulunabileceği, intoksikasyonlara yol açabileceği ve nihai sonuçlar için araştırmaların derinleştirilmesi gerektiğini söylüyor. Elbette bu Covid sürecindeki araştırmaları da biliyoruz. Birçok hakemsiz dergiler, yani hakem sürecinden geçmeden yayınlanıyor. Yani BMJ'de, Necm'de, JAMA'da birçok yayın var ama birçoğu da hakem sürecinden mecburen geçmiyor. İnsanlar hemen duyurmak istiyorlar. Böyle bir Covid süreci de aslında bilimsel yayıncılığa farklı bir yüz getirmiş oldu. Onu da buradan söylemek lazım. Tabii ki D vitamini ile ilgili araştırmalar devam edecek. Etkinliği kanıtlandıktan sonra da bu işlerin çok daha farklı olması gerektiği ile ilgili umarız bir görüş ortaya çıkacak. Şimdi bir diğer haberimiz yine tedaviyle ilgili. Üçlü kombinasyon Lancet'te yayınlandı bu. Yani Lancet'te yayınlanan bir araştırmada interferon beta 1 ile antiviral ilaçların kombine uygulanmasının Covid ile mücadelede erken uygulamasıyla olumlu sonuçlar aldığı duyuruldu. Önceki bir çalışmada HIV'de kullanılan lopinavir ve ritonavir kombinasyonunun ciddi hastalardaki koronavirüs enfeksiyonlarıyla mücadelede etkili olmadığı bulunmuştu. Ancak Covid-19 ile hastaneye başvuran hastaların tedavisinde interferon beta 1B ve lopinavir, ritonavir ve ribavirin üçlü kombinasyonunun hafif ve orta şiddetli Covid hastalarında erken tedaviyle etkili olduğu bulunmuş. Yani hafif, ve orta şiddetteki, şiddetli vakalarda değil, hafif ve orta şiddetli vakalarda bu üçlü kombinasyonun etkili olduğu bulunmuş. Yeni araştırmada 7 gün veya daha az süre boyunca COVID-19 semptomları olan hastalar hızla iyileşti. Ancak kombine tedavi daha uzun süre hasta olanlar için iyileştirmeyi hızlandırmadı. Yani erken başlanması bu tedaviye fark yaratabiliyor. Hong Kong'da yapılan bir çalışmada 127 kişinin hepsinde hafif ile orta şiddetli semptomlar vardı. Hiçbiri kritik hasta değildi ve hiçbirisi ölmedi. Bu erken başlamanın nedeniyle uzmanlar hastalığın mümkün olan en kısa sürede tedavi edilmesi gerektiğinin altını çiziyor. Yani burada da tanının da erken konmasının bir aşamada önemini anlıyoruz. Virüse saldıracaksanız gerçekten büyük bir dayanak elde etmeden önce ona saldırın diye de bir durum var. Tabii interferon beta 1'in vücudun bağışıklık hücrelerini virüse karşı savaşmak için ürettiği bağışıklık ajanlarından bir tanesi interferon beta 1. Covid-19'a neden olan SARS-CoV-2 interferon sinyallerini engelleyebilen genler içeriyor. Ekstra interferon beta 1 sağlamak bu duruma karşı koyabilir ve insanların ciddi şekilde hastalanmasını önleyebilir. Üçlü kombinasyon ile tedavi nazofarengeal sürüntü, boğaz tükürüğü, posterior orofarengeal tükürük ve dışkı dahil olmak üzere tüm klinik örneklerde viral yükü etkili bir şekilde azaltmış, bastırmış. Üçlü kombinasyon ayrıca semptomları 4 gün içinde tamamen hafifletmiş. Ayrıca üçlü kombinasyonun interleukin 6 seviyelerini de bastırdığını söylüyorlar ve araştırmada erken ve etkili tedavinin sitokin fırtınasını önleyerek etkili olabileceği öngörülüyor. Tabii ki tedaviyle ilgili daha birçok şey ortaya çıkacak. Yani bu işin tedavisi aşı gelene kadar, aşının da kimi zaman 2-3 ay sonra Eylül'de başlanacağı söyleniyor. 12-18 ayda sonra olduğu söyleniyor. Tabii ki aşı geliştirmek biraz zor ve süreç gerektiren bir iş. Aşı gelene kadar özellikle antiviraller, plazmalar, plazma tedavisi ve diğer hidroksiklorokin gibi, hatta tüberküloz aşısının, BCG aşısının da kullanılması ile ilgili birçok yayın çıktı. Ama o yayınlar şimdi biraz daha büyük serilerle beraber bize farklı şeyler anlatacaktır diye düşünüyoruz. Tabii ki diğer taraftan şimdi etkili tedavi dedik. Şimdi Türk sağlık çalışanları aslında biraz da destan yazmış oldular bu tedavi boyunca. Bununla ilgili Ne alaka diyeceksiniz ama Polis Akademisi Başkanlığı'nca bir rapor hazırlanmış. Bu raporda Türkiye açısından Covid-19'un tehdit ve fırsatları diye bir bölüm var. Şimdi bu tehdit ve fırsatlardan bir tanesi de şöyle sıralanmış. Türkiye salgın ile mücadele sürecini başarılı bir şekilde yönetiyor. Başarıda gelişmiş teçhizat ve altyapıyla donatılmış sağlık sistemi ve iyi eğitim almış tecrübeli sağlık personelinin kalitesi belirleyici olmaktadır demiş. Şu cümleye lütfen dikkat. Dikkat çeken başarılı tecrübe neticesinde salgın sonrasında Avrupa başta olmak üzere gelişmiş ülkeler Türk sağlık çalışanlarını yüksek ücretler ve uygun fırsatlar sunarak çekmeye çalışabilirler demişler. Umarız öyle olur. Tabii ki biz hiç kimsenin Avrupa'ya veya yurt dışına çıkmasını istemeyiz ama böyle de onore edilmek, yani böyle bir raporda da böyle bir onorasyonda bizim hoşumuza gitmedi değil. Böyle de bir en azından değerinin anlaşılması, sağlık çalışanlarının hasta bakıcısından hekimine, asistanından profesörüne kadar değerinin anlaşılması da bizim açımızdan uygun bir sonuç olmuştur diyoruz ve Medi Gündem'i burada bitiriyoruz efendim.